Evet, bitti süre. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
S harfiyle isim. Benimki Saadet.
Ya benimki de Saadet. Beş puan.
Benim Selim, sizden de beşer alıyorum. Bana da on beş.
Şehir Sakarya.
Samsun.
Sinop.
Hayvan sincap.
Süper.
Oy, kendisi gibi tatlı bir yavru bulmuş.
Sinek.
Herkese on puan. Şimdi yeni harfe geçtik. Ben sayıyorum. A.
Dur.
E harfi. Hadi sıra başladı.
Bitti.
Bir dakika, evet bitti.
E harfiyle isim. Ela.
Esra.
Ah be yavrum. İyi ki Ela'nın yanındasın. Ne de olsa anne yarısı.
Sen de ona çok iyi bakıyorsun Doğan. Sağ ol.
Mira'dan ses çıkmadı. Büyük iş, büyük operasyon dedi dün gece ama tık yok. Bunlar beni işin dışında bırakıyor olmasın?
Öyle hemen vazgeçemezsen de.
Nazar'ın cesediyle karşılaştıklarında ne yaptılar bilmiyorum. Ama Nizam kesin benim yaptığımı söylemiştir.
<laughs> Yok canım. Ne alakası var?
<laughs> Tabii canım, ne alakam var benim? <laughs> Ben edebimle gittim, raconumu koydum, geldim.
Nizam'ın elinde bir koz olsaydı eğer fırsatı kaçırmazdı. Çoktan çökerdi sana.
Neyin var senin?
Esra'nın acısı kurşun yarası gibi. Her geçen gün canım biraz daha acıyor. Önceleri sana bakınca onu hatırlardım, evet. Ama Ela gelince bambaşka oldu. Oturması, kalkması, gülüşü, annesinin kopyası. En acısı da ne biliyor musun? Onunla vedalaşamamak. Kabrine gidememek, bir çiçek koyamamak.
Eğer bu yolda üzerine düşeni yaparsan, yani ikimiz de yaparsak, kardeşim huzur içinde uyuyacak. Benim de en az senin kadar acım var. Ama anlaştığımız gibi devam etmeliyiz. Bunların daha fazla masumun canına kastetmesine izin veremeyiz.